Evet arkadaşlar. Az önce evden video çektim. Bir küçük bir video, ufak video. Yürüyüşe çıkacağım dedik. Biraz yürüyüşe çıkardım. Koşsunlar biraz, enerjisini biraz böyle tüketsinler. Hava da çok soğuk. Baksanıza sisli. Az sonra herhalde yağmur yağacak. Böyle biraz gezsinler. Tuvaletlerini falan, enerjilerini tüketsinler biraz. Ondan sonra eve götüreceğim, kapayacağım. Akşam yemeklerini hazırlayacağım. Bugün pazar. Biraz zamanımız var. Ya arkadaşlar, iki gündür benim köpeklerle biraz biraz sıkıntı çekiyorum ha. Gel buraya, gel buraya Lyubov. Ay işte. Dün merkeze gittim. Biraz et aldım. Dedim biraz et vereyim. Kaynatmadım, çiğ verdim. Ya arkadaşlar, şu benim dişi köpek, şu erkek köpeğe bir saldırıyor. Etini mi kıskandı, yemeğini mi kıskandı, orasını bilmiyorum. Yani böyle gece yarısına kadar Lubov'la uğraştım. Hatta onun yanına gittim, dedim bakayım niye böyle kızıyor, niye saldırıyor. Hat, hatta bana da saldırdı, böyle hafif böyle kırılıyor, saldırıyor. İki yıldır bunu görmedim ha. Bunu bana yok yaptı iki yıl. Ama sesimi biraz böyle fazla yükselttim. Böyle ben de sertleştim biraz. Biraz sakinleşti yani. Gelin buraya. Hadi gelin buraya. Hadi. Gelin gelin yukarı. Gel.
Arkadaşlar, buradan bir şey söylemek istiyorum. Yani yapma Lyubov, ne yap? Ne bu pala? Yeme yeme, kaç oradan. Kaç oradan. Kaç. Ya, ya bırak onu. Buradan bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ya bunlara bakmayın böyle. Yani yürüyüşe çıkardığından falan, Layla'da falan bunlara bakmayın böyle sakin. Kafkas çoban köpeğin hiç şakası yoktur ha. Böyle yani şaka, bu köpeklerle şaka yapılmaz. Bu köpekler normal köpek değil, çok güçlü. Yani her bir konuda kullanabilir yani. Şimdi Türkiye'nin Türkiye'nin gururu Kangal. Bunu herkes biliyor. Kangalları da çok beğeniyorum. Çok güzel köpekler, çok güçlü köpekler. Ama yani Kangal'la Kafkas karşılaşsa hiç bilmiyorum. Böyle birbirine girse hiç ne olacağını bilmiyorum ama. Bence bence Kangal yani Kafkas'ı yere yatırsın biraz biraz çok zor. İki yıldır Kafkas çoban köpeği bakıyorum. Yani her gün görüyorum onların hareketlerini, yaşam durumlarını, saldırmasını, yemeğini, içmesini, karakterini. Yani çok zor bir ırk. Evet arkadaşlar. Şu manzaraya da baksanıza ya, manzara harika. Hava çok soğuk ya. Arkadaşlar, benim erkek köpeğim Kafkas. Yani adını pek fazla kullanmak istemiyorum. Onun adını kullandığım an böyle videolarda, YouTube'da, Facebook'ta, TikTok'ta yani videolar aslanım benim. Ya şuna baksana ya. Bak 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 bak.
Erkek köpeğinin ismini fazla kullandın lan. Benim videoları yasaklıyorlar ya. Bunu sebebi ne hiç bilmiyorum ha. Çoğu arkadaş erkek köpeğin ismini biliyor. Ya keşke ne başka isim koysaydım. Niye? Neyse yok bir şey. Lyubov. Aferin kızıma benim. Ne oldu kızıma? İki gündür hiç, hiç böyle uslu durmuyor ha. Diğer köpeğimiz de çoban köpeğimiz. O da fazla örüyor. Ama böyle saldırgan falan değil. Sakin köpek yani. O benim ilk köpeğim. Onun da inşallah sonuna kadar bende duracak yani. Yahu ne bu soğuk ya. Hava çok soğuk ha. Şöyle bir manzara da gösterelim. Baksanıza. Sobalar yanıyor. Şöyle bir şey var. Yani köpeklerimi de pek fazla böyle evden dışarı çıkarmak istemiyorum. Çünkü benim ev böyle yani kalabalık bir ortamda. Yani çocuklar var, ihtiyar insanlar var, yaşlı insanlar var. Anneler var böyle dolaşıyor yolda. Bunlardan biraz korkuyorum abi. Başımıza bir iş açmasınlar. İşte böyle pazar günleri daha sakin. Böyle bizim evden arka taraftan böyle çıkarıyorum. Ay ya, Layla'ya geliyoruz. Öyle bir yürüyüş yapıyoruz. Enerjilerini biraz tüketeyim falan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam. Biraz acemiyiz. Videoları böyle pek seyrek geliyor. Biraz az video atıyoruz. Ama bizim kanalımıza abone olarsanız, beğeni atarsanız, yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve videolar biraz fazla gelmeye başlayacak. Köpeklerimizi de ço- çoğalacağız. Yani beş altı Kafkas çoban, çoban köpeği inşallah bizim evde bakacağız yani. Ben bu ırkı çok beğeniyorum. Başka ırkta Kafkas çoban köpeğinden bakmama. Evet, hepsi köpekler güzeldir. Ben köpekleri çok seviyorum.
Alabay güzel, kangal güzel. Yani hoşuma gidiyor. Cane Corso hoşuma gidiyor. Ondan sonra Pitbull hoşuma gidiyor. Belçika kurdu hoşuma gidiyor ama benim için Kafkas çoban köpeği yani en iyidir. Köpeklerimizi de çok güzel bakıyoruz. Yani temizliğini, yemeğini, içmesini, suyunu, doktorunu falan. Yani bunları böyle bunlara çok önem veriyorum. Yani köpek almaya düşünen arkadaşlara da buradan seslenmek istiyorum. Yani arkadaşlar bakacaksan al. Bakmayacaksan hiç alma. Ha. Bazı arkadaşlar var. Ben de onunla mı ilgileneceğim? Ya kardeşim böyle olur mu? Hayvan bu. Hayvan yemeğini ister, temizlemesini ister, suyunu ister, taramasını falan. Yani kalacak yerini böyle iyi olması lazım. Bakmayacaksan alma. Buraya gel, buraya gel. Ya oraya gitme. Bakmayacaksan alma kardeşim. Yani hayvanı da uğraştırma. Bazı arkadaşlar var. Böyle sokağa çıkarıyor, bırakıyor. Böyle köy tarafında bilmem ne yaylada falan getiriyorlar, bırakıyorlar. Ondan sonra gidiyorlar. Hayvan mahvoluyor. Ölüyor. O ne ya? Böyle olur mu? Aferin kızıma benim. Lyubov. Ya Lyubov'da sırtı baksana ya. Lyubov'un kalbi çok güzel. Lyubov senin yemeğini biraz kısmam lazım. Çok yiyorsun falan. Evet, burada da video kapatacağız. Az daha duracağız. Yani bizim eve doğru gideceğiz. Hava çok soğuk ha. Parmaklarım dondu. Dur bunu da böyle. Aferin oğluma benim ya. Şuna baksana ya. Burada da videomu kapatayım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmaya, beğeni atmaya, yorum yapmaya unutmayın. Görüşmek üzere, güle güle, bay bay.